Yeni bir videodan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte HARVOX Watch 11 Pro Plus modeli akıllı saatin detaylarına yakından bakıyoruz. Harvox'un bu modelinde belki de en çok beklediğimiz özelliklerden bir tanesi bulunuyor. Artık telefonumuza düşen WhatsApp bildirimlerini saat üzerinden cevaplayabiliyoruz. Bu özellik sesli asistanı devreye sokarak değil, yani dolaylı olarak cevaplama değil, içerisindeki uygulama sayesinde kullanılabiliyor. İsterseniz hazır kalıpları kullanabiliyorsunuz, İsterseniz emoji ile cevaplayabiliyorsunuz ya da sesli not gönderebiliyorsunuz. Ayrıca kendinize ait bir mesaj yazdırmak istiyorsanız da dikte özelliğini kullanabiliyorsunuz. Biliyorum ki bu özelliği birçoğunuz bekliyordu ve yorumlarda bana sıkça soruluyordu. Artık HARVOX Watch 11 Pro Plus modeli bu özelliği getirmiş. Bize de kullanmak düşer. Özellikle de bu videoda bunun üzerinde duracağım. Lütfen videoyu atlamadan izleyin. Sizler aşağıdan kanalıma abone olurken ben de ürünün kutu açılışıyla başlıyorum. HARVOX Watch 11 Pro Plus modeli böyle bir kutuyla bizlerin karşısına çıkıyor. Yan tarafında detaylarını görebiliyorsunuz. WhatsApp'tan gelen mesajlara cevap verme özelliği, su geçirmezlik özelliğine burada dikkat çekilmiş. Süper AMOLED bir ekrana sahip, yapay zeka uygulamaları destekliyor. 2 GB'lık dahili depolaması var. Kablosuz kulaklık bağlanabiliyor. Saatin kutu içeriğine baktığımız zaman bizleri burada saatin kendisi karşılıyor. Bir adet silikon kordon bulunuyor. Manyetik uçlu şarj kablosu var. Aynı zamanda diğer ucu tip A olarak yapılmış ve burada kasa koruma kılıfını görebiliyorsunuz. Bu gerçekten güzel bir detay çünkü bu tarz saatlerde kılıfları bulmak zor olabiliyor. Yan çerçeveyi korumak için şeffaf kılıfı direkt olarak kutu içerisinden çıkıyor. Saatin kullanma kılavuzunu soracak olursanız hemen alt kısımda yer alan bu QR kodu okutarak kullanma kılavuzuna erişebilirsiniz. Aynı zamanda mobil uygulaması olan M-Active Pro'yu buradan indirebilirsiniz. Saatin detaylarına yakından baktığımız zaman sağ tarafında 2 adet kullanıma uygun tuş görüyoruz. Ortalarına mikrofon yerleştirilmiş. Arka tarafında saatin sensörleri ve kordon kilit mandalları bulunuyor. Sol tarafında ise hoparlörü bulunuyor. 2.02 inçlik Super AMOLED bir ekrana sahip. Ekran kasaya kavisli bir şekilde yerleştirilmiş. Siyah renkli versiyonunu inceleyeceğim. Parlak değil, mat olarak tutulmuş. Bu rengi biraz daha çok seviyorum. Arka tarafına baktığımızda da uyumunu bu şekilde görebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi direkt olarak kolay bir şekilde kasaya takabiliyorsunuz koruyucuyu ve bu sayede boyayı koruyabiliyorsunuz. Saatin kordonlarla birlikte duruşu bu şekilde. Siyah renklisi direkt olarak siyah kordonla beraber geliyordu. Rose gold ve gümüş rengini de tercih edebiliyorsunuz. Toplamda 3 farklı renk seçeneği var. Gümüş renginde beyaz kordon, rose gold renginde ise pembe kordonla bizleri karşılıyor. Dediğim gibi 3 farklı renk arasından videoda siyah renkli olanını kullanacağım. Evet, ürünün kutu içeriğini gördüğümüze göre artık mobil uygulama bağlantısı yapabiliriz. Mobil uygulaması M-Active Pro. Buradaki QR kodu okutarak isterseniz Android marketlerinde, isterseniz de iOS marketlerinde bu uygulamaya erişebiliyorsunuz. Saati başlatmak için teker tuşuna basılı tutuyorum ve bizleri direkt olarak HARVOX yazısıyla karşılıyor bu şekilde. Güzel bir animasyonu var. Aynı zamanda bağlantı için M-Active Pro mobil uygulamasını indirmek için QR kodu tarayın diyor.
Bu şekilde devam ettiğim zaman yan tarafındaki tuşa bir kere basmam isteniyor ve bu şekilde saati kullanmaya mobil uygulama bağlantısı yapmadan da başlayabiliyorum. Ancak özelliklerini kullanabilmeniz için mobil uygulama bağlantısını öneriyorum. Hemen gidelim mActive Pro mobil uygulama bağlantısını yapalım. mActive Pro mobil uygulamasını App Store üzerinden indirdim. Aç diyorum ve uygulamaya giriş yapıyorum. Uygulama için istenen bütün izinlere izin vermelisiniz. Aynı zamanda saatiniz için de bütün özellikleri buradan kontrol etmek için bu izinleri kesinlikle vermelisiniz. Tesisat kısmına giriş yapıyorum. Add device diyorum. Burada arama ekranında Watch 11 Pro Plus çıkıyor. Connect diyorum. Burada saatimi telefonumun Bluetooth üzerinden bağlarsam uygulamada liste içerisinde göremem. Burada direkt olarak ilk bağlantıyı mobil uygulama üzerinden yapmalısınız. Çıkacak olan bütün izinlere izin veriyorum ve artık saatimi telefonuma bağlamış oluyorum. Bu sayede hem tarihi hem de saati senkronize etmiş oluyor zaten. Saatin 2 GB'lık dahili depolaması vardı. Buradan istersem e-kitap ekleyebiliyorum. TXT formatında olmalı. Lokal müzik kısmından MP3 yükleyebiliyorum. Ve devamında ise burada albüm senkronizasyonu diyerek JPEG fotoğrafları saatime aktarabiliyorum. Mobil uygulama bağlantısı bu kadar kolaydı. Telefonunuza bu sayede kolaylıkla bağlayabilirsiniz. Dediğim gibi eşleşme problemleri yaşamamak için adım adım takip edin. Şimdi gelin saatin detaylarına yakından bakalım. Saatin mobil uygulama bağlantısını yaptığımıza göre artık detaylı olarak kullanımına geçebiliriz. Ekrana basılı tuttuğumuz zaman bu şekilde kadran değişikliği yapabiliyorsunuz. Beğendiğiniz herhangi bir tanesinin üstüne bir kere basmanız yeterli. Yukarıdan aşağı indirdiğiniz zaman bildirim çekmecesine erişiyorsunuz. Soldan sağa çektiğinizde hızlı menüye, aşağıdan yukarı kaydırdığınızda uygulama çekmecesine erişebilirsiniz. Sağdan sola kaydırarak da uygulamaların widgetları arasında bu şekilde geçiş yapabiliyorsunuz. Teker tuşuna bir kere basarak menüye giriş yapabilirsiniz. İki kere basarak arka planda çalışan uygulamaları görebilirsiniz. Bu sayede bu şekilde arka plandaki uygulamaları kapatabiliyorsunuz. Saatin denetim merkezine giriş yapmak için yan tarafında bulunan ikinci tuşa bir kere basıyorum ve bu şekilde denetim merkezine giriş yapabiliyorum. Burada birçok özelliğin kısa yolunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Aynı zamanda direkt olarak ses yüksekliklerini ayarlayabiliyorsunuz. Sessiz moddan çıkış yaptım ve direkt olarak menüdeki uygulamalara bakmak istiyorum. Burada menü akıcılığı gerçekten güzel. Ekranda Super AMOLED olduğundan dolayı renkler çok canlı gözüküyor. Teker tuşuna iki kere basarak bu şekilde menü stilleri arasında geçiş yapabiliyorum. Farklı menü stilleri bulunuyor. Bu şekilde istediğinizi kullanabilirsiniz. Arka arkaya iki kere basarak menü stilleri değişecektir. Liste şeklinde olanıyla ben uygulamalara hızlıca bakmak istiyorum ve dediğim gibi farklı özelliklerin üzerinde daha fazla duracağım. Spor dalları kısmından spor başlatabiliyorsunuz. Gelen bildirimleri okuyabiliyorsunuz. Aktivite kaydını görebiliyorsunuz. Müzik yönetimi yapabiliyorsunuz. Telefon ve iletişim kısmından gelen giden çağrıları ve rehbere erişebiliyorsunuz. Burada WhatsApp uygulaması bulunuyor. Buradaki WhatsApp uygulamasıyla birlikte saatinizi direkt olarak telefondaki WhatsApp'la senkronize edebiliyorsunuz ve gelen bildirimleri buradan cevaplıyorsunuz. Hatta onun için direkt olarak ayrı bir bağlantı kısmı gösteriyorum sizlere. mActive Pro mobil uygulamasını bağladık. Hemen burada WhatsApp bağlantısını göstereceğim sizlere. Lütfen bu kısmı dikkatli izleyin. Direkt olarak püf noktalarını ve adım adım bağlantısını gösteriyorum. Menüde bu WhatsApp uygulamasına giriş yapıyoruz. Şu anda ekranda bir QR kodun çıkmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi ekranda QR kod çıktı. Buradan telefonuma giriyorum. Ayarlar kısmına giriyorum WhatsApp'tan ve burada bağlı cihazlar kısmından cihaz bağla seçeneğini kullanarak ekrandaki QR kodu direkt olarak kameraya okutuyorum. Bu sayede saatimi WhatsApp olarak telefonuma bağlamış olacağım. Burada dikkat etmeniz gereken şey, bu WhatsApp web gibi bağlanmıyor. Yani sizin WhatsApp mesajlarınız saate aktarılmıyor. Sadece WhatsApp'tan gelen mesajları bu uygulama içerisinde görüyorsunuz ve direkt olarak saatten cevap veriyorsunuz. Bağlantıyı kurduktan sonra ise bağlı cihazlar kısmında bu şekilde gözükecek. Aktif olduğunu görebilirsiniz. Şu anda ben telefonuma bir mesaj göndereceğim. WhatsApp'tan bir mesaj geldiği andan itibaren buradaki uygulamaya bildirim düşüyor. Üzerine bir kere bastığınız zaman burada cevap verme yöntemlerini görebiliyorsunuz. Mesela ben buradan aşağı kaydırdığım zaman bu şekilde hazır kalıplarla cevap verebilirim. Yani buradaki hazır kalıplar direkt olarak bastığınızda karşı tarafa cevap olarak gidecek. Hatta diğer telefondan da sizlere şu şekilde göstereyim. Yoldayım demiştim. Yoldayım olarak geldi. İşte güzel diyorum. Burada güzel olarak cevap geliyor. İsterseniz buradaki bildirime direkt olarak buradan emoji ile de yanıt verebiliyorsunuz. Bu şekilde emojiler var. Bir tanesini seçip gönderdiğim zaman karşı tarafa bu şekilde cevaplar gitmiş oluyor. Aynı zamanda yine buradaki bildirime istersem dikte ile istersem sesli notla da cevap verebiliyorum. Şu anda gördüğünüz gibi sesli olarak yanıt verme özelliğini kullanarak buraya mesaja cevap veriyorum. Durdurduktan sonra ise karşı tarafa bu şekilde bir ses kaydı gidiyor. Hem de mikrofon performansını test etmiş oluruz.
Verebiliyorum. Şu anda gördüğünüz gibi sesli olarak yanıt verme özelliğini kullanarak buraya mesaja cevap veriyorum.
Yani bu şekilde sesli notla birlikte hem mikrofon kalitesini test ettik hem de nasıl cevap veriyor olabildiğimizi gösterdim. Ve son cevap yöntemi olarak da dikte ile yazı yazmayı kullanabiliyorsunuz. Şu anda dikte ile cevap verme özelliğini kullanıyorum. Durdur butonuna bastıktan sonra cevabı bu şekilde ön izlemeli olarak gösteriyor. Gönder dediğimde ise karşı tarafı bu şekilde cevabı göndermiş oluyor. Yani burada herhangi bir şekilde bağlı olan telefonumu kullanmadan WhatsApp üzerinden gelen mesaja yanıt vermiş oldum. Bu uygulama bu şekilde kullanılıyor. WhatsApp bağlantısını gördüğümüze göre devam edebiliriz. Kronometre tutabiliyorsunuz. Saat içerisindeki oyunlara buradan erişebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada böyle bir oyun açıldı. Zaman geçirmek için saatinizi bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya da mActive Pro üzerinden farklı oyunlarda yükleyebilirsiniz tabii ki de.
Konumlandırma dediği kısımdan şu anda bulunmuş olduğunuz konumu görebiliyorsunuz. Uygulamayı aktif hale getirdikten sonra ise konumu şurada gösteriyor. Tabii ki de burayı blurlu gördünüz. Devam ettiğimiz zaman farkındalık kısmından bu şekilde zihinsel durum olarak çevrilmiş, düşünce olarak çevrilmiş nefes egzersizlerin, sağlık egzersizlerini görebiliyorsunuz. Zamanlayıcı var, hava durumu var, tansiyon gibi sağlık uygulamaları var. Bu tarz saatlerde ben sağlık uygulamalarını kullanmıyorum. Sizlere de kullanmanızı önermiyorum. Sizlere yaklaşık değerler gösterecektir. Çünkü birebir medikal cihaz değil bunlar. Buradakilere göre kendinizde bir tedavi yöntemi uygulamayın. Uyumak kısmına giriş yaptığınızda burada uyku takibi için saatinizi kullanabiliyorsunuz. Yine menüdeki uygulama sayesinde alarm kurabiliyorsunuz. Devam ettiğim zaman hesap makinesi, kamera, benim kartım gibi seçenekleri burada kullanabilirsiniz. Benim kartım sosyal medya hesaplarınıza oluşturmuş olduğunuz QR kodlarını gösteriyor. Makbuz kodu ise ödeme yöntemleri, ancak burada ödeme yöntemleri Türkiye'de çalışmadığından saatte de çalışmıyor. Telefon bul, el feneri, takvim, tema gibi çeşitli özellikler var. Kayıt notu kısmından bu şekilde sesli notlar tutabiliyorsunuz. WhatsApp tarafında mikrofon performansını görmüştük zaten. Şu anda sessiz bir ortamda ses kaydı alıyorum ve saatin mikrofonlarını test ediyorum. Aynı zamanda ses kaydını dinleyeceğim ve hoparlör performansını göreceğim. Kaydı durduruyorum. Alt kısımdan bu şekilde sesli kaydı başlatıyorum.
Şu anda sessiz bir ortamda ses kaydı alıyorum ve saatin mikrofonlarını test ediyorum. Aynı zamanda ses kaydını dinleyeceğim ve hoparlör performansını göreceğim.
Gördüğünüz gibi ses kaydını aldık. İstersen bunu bu şekilde de silebiliyorum. Hem mikrofon performansı hem de hoparlör performansı bana göre yeterli. Dışarıda sesli bir ortamda çağrı görüşmelerinde biraz zorlanabilirsiniz. Ancak sessiz bir ortamda, ofis ortamında gayet yeterli olacaktır. Kadın kullanıcılar için bir uygulama burada bulunuyor. EKG uygulaması var. Dediğim gibi sağlık uygulaması. Hani kullanın ama buradaki değerlere göre kendinizde herhangi bir sağlık yöntemi uygulamayın lütfen. Uygulama pazarı kısmından yan uygulamaları görebiliyorsunuz. Bu şekilde uygulamalar bulunuyor. Barometre uygulaması, pusula uygulaması, basınç ölçer uygulaması gibi uygulamalar var. Aynı zamanda bu şekilde hareket hastalığı dediği kısımdan bu bildiğiniz taşıt koruması diyeyim sizlere. Ekrandaki noktalar taşıt içerisindeyken frenle veya gazla hareket ediyor. Midenizin bulanmasını önlemiş oluyor. Bunu zaten yakından biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Birkaç kere sizlere hem iPad'de hem de iPhone'da bu uygulamayı göstermiştim. Bu saat içerisine de eklemişler. Fotoğraf albümü kısmından galeriye erişebiliyorsunuz. Burada yine pusulaya erişebiliyorsunuz. Pusulayı bu şekilde senkronize etmeniz gerekiyor. Sonsuzluk işaretine benzer hareketi yaptık ve pusulayı burada görebiliyoruz. Buradaki bilgilendirme kısmıyla da ekranı değiştirebiliyoruz. TXT metin belgeleri attığınız zaman e-kitap içerisinde görebiliyorsunuz. Termometre kısmından yine burada ateş ölçer uygulamasını kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arka tarafındaki sensörler devreye giriyor ve burada hani gördüğünüz gibi 36.7 derecesini bizlere gösterdi. Geri geldiğim zaman yapay zeka uygulamalarını görüyorum. Yapay zeka uygulamaları Türkçe dil destekliyor. ChatGPT'ye girdim, sormak için tıklayın diyor.
Akıllı saatler hakkında bilgi ver. ChatGPT uygulaması bu şekilde çalışıyor. DeepSeek ve Grok da yine aynı şekilde çalışıyor. Burada fotoğraf üretmek için, video üretmek için kullanamıyorsunuz. Metinsel olarak sorduğunuz soruların yanıtını bu şekilde alabiliyorsunuz. Akıllı saatler hakkında bilgi ver demişim. Burada gördüğünüz gibi soru ve cevap olarak ayırmış. Akıllı saatler geleneksel olarak teknolojik cihazlardır. Genellikle burada telefonlarla senkron olarak çalışabilir tarzında uzun ve güzel bir cevap vermiş oldu bizlere. Bu şekilde kaydırarak cevapların devamını okuyabiliyorsunuz. DeepSeek ve Grok da dediğim gibi aynı şekilde çalışıyor. Burada sormuş olduğunuz sorular yine daha deminki gibi cevaplarını verebilecek şekilde çalışıyor. O yüzden burayı geçiyorum. Hatırlatma kısmı bulunuyor. Burada isterseniz hatırlatıcılar oluşturabiliyorsunuz. Bunun için mobil uygulama bağlantısını kullanabilirsiniz. Diller kısmından dil seçeneklerini değiştirebiliyorsunuz. Ses kısmında desibel ölçer uygulamasını kullanabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi desibel ölçer uygulamasını kullanıyorum. Konuştukça ve ses yükseldikçe desibel burada artıyor ve azalıyor. Bu şekilde de desibel uygulamasını kullanabilirsiniz. Detayları da burada görebilirsiniz. Saati kapatmak için burada kullanabiliyorsunuz ya da yapay zeka ile çeviri özelliğini kullanabiliyorsunuz. Yapay zeka ile çeviri için dil seçenekleri bu şekilde. Hemen buradan bir Türkçeyi arıyorum. Bakalım Türkçe dilini burada buldum. Çıkıyorum, Türkçeden İngilizceye çevirecek. Merhaba. Yaklaşık 30 saniye içerisinde bu şekilde çevirimizi yapmış oldu. Bu sayede çeviri özelliğini de kullanabilirsiniz. 3 noktaya basarak dillerini değiştirebiliyorsunuz. Devam ettiğimiz zaman az önceki gibi hareket hastalığı kısmından taşıt hareketleri için bu özelliği kullanabilirsiniz. Facebook, Instagram, Line, Messenger gibi sosyal medya uygulamaları bulunuyor. Sosyal medya uygulamalarını burada bildirim amaçlı kullanıyorsunuz. Yani burada ana sayfaya giriş yaparak kullanma işleminde maalesef bu uygulamayı kullanamazsınız. Gelen bildirimleri kategorize etme amaçlı kullanılıyor. Son olarak saatin ayarlarına bakmak istiyorum. Ana ekrana dönmesinin sebebi tuş elime takıldığından dolayı, çünkü dikey olarak tutuyorum saati. Ayar kısmına giriş yaptığım zaman buradan genel bildirim kısmını görebiliyoruz. Bildirim ayarlarını bu şekilde görebilirsiniz. Aynı zamanda evrensel kısmından hakkında, saate dön, başucu saat modu, NFC gibi özelliğini burada kontrol edebiliyorsunuz. NFC özelliği M1 çipli kapı açma otomasyonlarında kullandığınız kartlar için kullanılabiliyor. Ya da iPhone'da NFC ile ya da herhangi bir cihazda NFC ile otomasyon oluşturduysanız NFC tagı gibi bu saati kullanabiliyorsunuz. Yani burada NFC ile otomasyon devreye giriyorsa saatinizin NFC'sini kullanabilirsiniz. Depolama alanı kısmından bu şekilde depolama alanını görebiliyorsunuz. Aynı zamanda saati biçimlendirebiliyorsunuz. Fabrika ayarlarına dönüş yapabiliyorsunuz ve kapatabiliyorsunuz. Rahatsız etme modu bulunuyor. Açık kaldığı durumlarda telefonunuza bildirim gelse bile saatinize gelmeyecektir. Bu şekilde karartma özelliği sayesinde ekran ayarlarını yapabiliyorsunuz. Dinamik ada özelliği bulunuyor. Bu şekilde açıp kapatabilmeniz gerçekten güzel bir detay. Çünkü burada herkes dinamik adayı istemiyor bazen. Bu şekilde açıp kapatabiliyorsunuz.
Ayarlar kısmından devam ettiğimiz zaman yine jest kontrolü özelliğini görebiliyorsunuz. Kıstırma yöntemiyle çağrı cevaplama, menü stilini değiştirebiliyorsunuz. Ses ve titreşim ayarlarını yapabiliyorsunuz. Kontrol merkezini özelleştirebiliyorsunuz. Saate pin koyabiliyorsunuz. Anahtar tanımı kısmından yandaki tuşa görev ataması yapabiliyorsunuz. Akü dediği kısım pil durumu, aktivite dediği kısım spor ayarlarını yaptığınız kısım. Burada yine hatırlatmaları oluşturabiliyorsunuz. Başucu saat modu var. Manyetik şarja taktığınızda ekranda saat göstergesi çıkıyor. Tarih ve zaman ayarını mobil uygulamaya bağlamadan da yapabiliyorsunuz. Bildirim testini gerçekleştirmiştik. Arama testini gerçekleştireceğim. Daha sonrasında videoyu bitireceğim. Saatimde rehber eşitlemesi yapmamıştım. Gelen aramayı ismiyle mi gösteriyor, numarayla mı gösteriyor? Bunu test edeceğim. Gördüğünüz gibi gelen aramalarda kişiyi rehber eşitlemesinden eşitlemesem bile rehberimdeki gibi gösterebiliyor. Bu şekilde bir zil sesi var. Ayarlardan kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde cevap verebiliyorsunuz. Karşınızdaki kişiye zaten ses performansını göstermiştim. O şekilde sesiniz gidiyor. Burada cevapladığınız zaman telefondan da cevaplamış olabiliyorsunuz. Saatin mikrofonunu buradan devre dışı bırakabiliyorsunuz. Aynı zamanda numerik tuşlara erişebiliyorsunuz. Burada banka aramalarında kodlama yapmak için bu kısmı kullanabilirsiniz. Daha sonrasında çağrıyı bitirdiğiniz zaman telefonunuzdan da çağrı bitmiş oluyor. Bu şekilde bildirimi kullanabiliyorsunuz. Saatin bilekte duruşu bu şekilde. Bilek hareketiyle uyanma bu şekilde gözüküyor. Yani bileğinizi çevirdiğiniz zaman ekran otomatik olarak bu şekilde uyanıyor. Bunun ayarını açıp kapatabiliyorsunuz. Evet, HARVOX Watch 11 Pro Plus modeli genel anlamda bu şekildeydi. Sizlere elimden geldiğince saatin özelliklerini aktarmaya çalıştım. WhatsApp'tan gelen mesajlara cevap veriyor olabilmemiz gerçekten güzel bir artı olmuş bu modelde. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazmayı lütfen unutmayın. Ayrıca bu tarz içeriklerimde bana destek olmak için kanala abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.